Abi sürprize bak bak bak. Ne olacak biliyor musun? İkiye bölünecek.
Yok artık, inanamıyorum.
Evet.
<laughs>
Testereyi tekrar çekeceğim.
Evet.
Abi nasıl ürünümüz? Abi bu Çinliler yapıyor. Tekrar bir testereyle beraber böyle uzayan yukarıda misal. Bu arada tek kademeli uzamıyor. Bak birinci kademesi, sonra ikinci kademesi.
Evet.
Tık şöyle yaptık bak. Şunu yaptık. Buradaki ağacı kestik. Bu arada gayet hafif. Yani tek kolla yaparsın ama yorulursun. Yani şuradan falan destek alman daha kolay olur.
Evet.
Abi testere, bağ makası, bağ makasımız şöyle göstereyim. Şu şekilde bağ makasımız. Kutumuz şu şekilde abi. Kutumuzun içeriği.
Kutu içeriğine bakalım.
Bu arada kutumuzun içi boş değil gerçi de. Bir tane uzayan kol çıkıyor. Bir tane budama makası çıkıyor. İki tane akü çıkıyor. Bir tane zincir çıkıyor. Bir tane pala çıkıyor. Yine belgeler içerisinde hızlı şarj aleti çıkıyor. Aparatlar çıkıyor sökmek için, sıkmak için. Bu şekilde bir ürün.
Evet.
Na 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 nay nay nay.
Evet. Buna bir fiyat söyleyelim abi.
Abi bu ürünümüz 4000 TL. Tüm Türkiye'ye kargomuz vardır. Kapıda ödememiz vardır. Bizi takipte kalın. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.